Oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. All we need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber Colette ve e, Squeak çıkarma taktiği göstereceğim arkadaşlar. E, şimdi ilk önce ikisi de farklı farklı taktikler, onu söyleyeyim. Sonra arkadaşlar e, yani birisini yapınca mesela bunlar farklı hesaplar. Bir, mesela bu bakın bu Surge, e, Leon ve e, Leon'la olan hesap. Şimdi de Colette çıktı. Şimdi arkadaşlar çıkarma taktiklerinden ilk önce Colette'le başlayacağım. Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi Colette çıkartmak için ad renginizin bu hafif pembe, yani morun açığı olması gerekiyor. Şu renk olması gerekiyor. Sonra arkadaşlar eğer efsaneviniz varsa efsanevi, kromatikiniz varsa kromatik, yani en değerli karakteriniz eğer e, e, mesela eğer e, gizemli varsa gizemli olması gerekiyor. Destansı varsa destanlı. Yani en değerli karakterinizin olması gerekiyor. Sonra arkadaşlar ilk önce bir mega kutunuzun olması gerekiyor ve taşınızın on taşın üstünde tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında burada kuralımız yok. Mega kutu yani daha fazla da da çıkabilir ama yani e, bunların yapmanız gerek. Mesela şu an karakter çıkarma oranıma bakıyorum. Düşmemiş. Yani daha fazla kutudan da çıkabilir ama illaki size Colette çıkacaktır. Şimdi Squeak'e geçelim. Evet arkadaşlar, Squeak'te ise arkadaşlar ad renginizin kırmızı olması gerekiyor. Yani hangi e, o yani hangi karakter, mesela karakteriniz gizemli çıkarmak istiyorsanız kırmızı, efsanevi ise sarı gibi arkadaşlar. Sonra profilinizin bir önemi yok. E, dilinizin kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar İngilizce olması gerekiyor. Sonra arkadaşlar profil fotoğrafından geliyorsunuz. İstediğiniz karaktere beş kez tıklıyorsunuz. beş kez böyle basıyorsunuz.
Sonra arkadaşlar e, geliyorsunuz ve karakterlerden de aynısını beş kez e, yapıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş böyle. Sonra arkadaşlar gerisi size kalmış. Bu arkadaşlar squeak çıkarmak yalnız zor bir şey. Yaklaşık beş büyük kutu bir mega kutudan çıkıyor. Şimdi oynayışlarına geçelim. Kapatayım. Hadi bakalım. İkisiyle de birer maç atacağım.
We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and go. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come to life, still breathing, standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. No, here we come to life, we're still breathing, standing up, everybody's gonna see it. All you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. All you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.
We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us see a rainbow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, still breathing, standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne.
Arkadaşlar evet, şu an gördüğünüz gibi maçlarımızı bitirdik. İki tane karakter çıkarma taktiği verdim. Bu taktikleri kullanarak karakterinizi çıkartabilirsiniz. Şimdilik görüşürüz ve bay bay.